İyi günler arkadaşlar. Liparis 2 kavşağından herkese selamlar. Evet, yeni yılın ilk günü. Tekrar herkesin yeni yılını kutlar, mutluluklar ve başarılar dilerim. Gördüğünüz gibi güzel güneşli bir gün. İnsanlar yeni yeni kalktılar, sokağa çıkıyorlar. Gece Demokrasi Meydanı'nda dinlendiler, eğlendiler insanlar. Panayır da bitti tabi bu ara. Yeni yılın herkes için iyi olmasını dilerim. Evet. Tatil olunca fazla insanlar yok. Hep bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Bye.